Hadi birlikte Temu'dan neler aldıklarıma bakalım. Bu arada ilk defa oğluma Temu'dan alışveriş yaptım. Mama's Boy. Aralarında en çok beğendiğim yünden kızlar. Bedenleri çok küçük kızlar. Pantolon aldım. Biliyorsunuz oversize bol pantolonlar. Moda. Çocuklara da yakıştığı için açısı büyük mü gelir küçük mü gelir bilmiyorum. Bir şey ısmarlayınca didik didik araştırıyorum. Cebi var. Lastikli. Burada böyle bir deseni var. Çok tatlı. Kirli siyah grimsi kahverengimsi gibi. Elastikli. Çok rahat. üç tane çıkan sweat aldım. Kumaşları çok plastik, naylondan gibi. Ama ben biraz görünce o, o şok geçirdim. Beyaz gibi duruyor ama beyaz değil, böyle sarımsı. Özellikle büyük aldım. Oversize dursun diye ama küçük. Bakın bu. Ben hep basic'ten yanaydım. Çocuklar böyle cıvıl cıvıl giymeyi seviyor. Ben çok ben bunu beğendim. Sweet'i de bunun kumaşından zannettim ama hayır. Bu yumuşacık. Bu retour yapacaklarımı göstereceğim. Çünkü biri çok büyük, diğeri de çok küçük. Bakın hem plastik gibi. Sandım ki oversize duracak. Bakın çok küçük. Bu bir yaşındaki çocuklar için yani. Bunun da kumaşını beğenmedim. Kumaşı nasıl bir şey biliyor musunuz? Karnaval veya Halloween kostümleri olur ya, onun kumaşından.